Merhaba arkadaşlar. PES'e Fısıldayan Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. on dördüncü hesabımdayım. İlk on üç hesabımda Xabi Alonso üç, Denilson iki, Forlan iki kere geldi. Puyol, Scholes, Bebeto, Oliver Kahn, Fabio Cannavaro ve Marco Van Basten birer defa geldi. Adını söylemediklerimde hiç gelmeyen futbolcular. Bakalım on dördüncü hesaba ücretsiz topa kimi çıkartıyoruz? Rengarenk yanıyor. Buna Kahn veya Cannavaro yakışır. Van Basten, Bebeto da olur. En kötü yüz dörtlükler olsun. Ve Cannavaro. Cannavaro da ikinci defa geliyor. Harika oldu. yüz altı Messi vardı. yüz altı Cannavaro, yüz beş Griezmann, yüz beş Batistuta, yüz dört David Villa ve yüz üç Robert Pires var bu hesapta. Bakalım yüz ikiliklere de bakmış oluruz arkadaşlar. iki bin dokuz yüz yedide e-futbol paramız var. Biriktiriyoruz bakalım. Bugün çok umutluydum yirmi bir Temmuz'daki Japonya'daki lansmandan, etkinlikten ama Tırışka'nın son sayfası çıktı her zaman olduğu gibi. Kolektif gücümüz üç bin yüz yetmişmiş zaten. üç bin yüz yetmiş. Tamam. Hiç oralı olamadı, değiştiremedik. Ama şimdi Fabio Cannavaro girince. Drogba var mı bu arada? Yazıcım açık kalmış. Onu bir kapatayım. Ses yapmasın. Drogba var. Yedeklerde var mı Drogba? seksen dört ilk hali. Drogba bir tane var. Drogba üç tane var. Görüyorsunuz. bir, iki, üç. Bir de yedeklerde var. dört tane Drogba'mız var. Çok güzel. Mükemmel o. Felipe Melo mükemmel o. dört tane Drogba'yı ben ne yapacağım Konami'ciğim? dört tane Drogba ile ben ne yapacağım Konami? Şimdi güzel soru. Kim çıkar? Kim çıkar? Kim çıkar? Hmm. Şimdi buraya koyalım. Sağ bekte oynayabiliyor Fabio Cannavaro ama sağ bekte oynatmayacağız onu. Bu arada neden full seviye olmadı? Ha, sağ bek olduğu için sorry. Sorry. Pozisyon antrenmanı yaparız. Ben diyorum ki fullledim adam nasıl? Bak sağ bek de geldi ya. Konami böyle ol. Gözünü yiyeyim Konami'ciğim. Böyle ol canımızı ye.
Defans, düello. Aşılmaz defans en güzeli. Evet, yüz altı oldu Dr-, e, Fabio Cannavaro. Drogba bizi andı. dört tane Drogba var. En çok Drogba olan hesap bu herhalde. Kolektif gücümüz de üç bin yüz yetmişten üç bin yüz yetmiş dokuz oldu. Tabi buraya yüz altılık Oliver Kahn da gelecek. Tabi üç bin, e, şey, yüz beş olacak. Niye? Fonseca hocamız olmadığı için. Bir, bir sonraki hesabıma geçiyorum. Alışkanlık ama bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.